Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Android telefonlarda kayıtlı kişiyi nasıl sileriz onu anlatacağım. Siz de benimle birlikte yaparsanız ve videomu dikkatli bir şekilde izlerseniz siz de silmek istediğiniz kişiyi telefonunuzda rahatlıkla silebileceksiniz arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken, telefon arama yerine giriyoruz. Burada kişiler menüsüne giriyoruz. Ve burada silmek istediğimiz kişinin numarasını buluyoruz. Ben örnek olması açısından bir kişiyi seçtim. Evet arkadaşlar, sağ üst köşede 3 tane nokta üst üste. Oraya tıklıyoruz. En üstte bulunan sil sekmesini tıklıyoruz. Çöp kutusuna taşı denilen yazının üzerine tıklayarak kişiyi tamamen rehberimizden siliyoruz. Videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür yararlı videoların devamı için kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.